Mayıs ayında Büşra ablam, Pelin ve ben Kuzey İtalya seyahati yapmaya karar verdik. Bir haftada Bologna, Floransa, Verona ve Milano'yu dolaştık.
Evet, e, kağıdı onu sen bakıp <laughs> köprüden sonra o kadar güneş güneş dedik.
Yani şu an değilim ama yanıyorum.
Şu an Verona'dayız. Verona'dayız, hiçbir videoda bir şey söylemedim. Keşke açmasaydım daha iyiydi.
Hava soğuk. Sıcak memleket dedik ama hiç yani bir sıcaklığını göremedim. Her gün montla geziyoruz.
Evet, Verona'ya gezmeye daha yeni başladık. Şimdi Giardino Giusti'ye gidiyoruz. Vallahi oraya not almışım ama ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok şu an.
Ben de ben de hiç bilmiyorum. Dün hatta gitmiş bile olabiliriz.
Sanırım park gibi bir yer ya, doğa.
Kadın bize İrem,
Dün dünyada yok gibi hissediyorduk kendimizi.
ben valla bilmiyorum, şu an o kadar değil de dün bir daha asla İstanbul'a dönemeyecekmişim gibi hissettim.
<laughs> Giardino Giusti yazıyor. Doğru. Doğru yoldayız.
Milattan önce yüz altı.
Evet, şu an Giardino Giusti'ye geldik.
Oha, çok güzel.
Ben kendimi Paris'te gibi hissediyorum çünkü bu köprülerin genişliği ve nehrin genişliği Paris'i andırdı bana. Bolonya'da mesela yaya geçidi olayını çok takan yoktu açıkçası. Hani birazcık daha kalabalık bir şehir ya. Belki de o yüzden.
Piazza bunlar da meydan.
Meydan demek. Oo. Çocuk parkı. <laughs> Sanırım bu etraftakiler okul. O yüzden bunlar da burada takılıyorlar. Duomo'ya ve Casa de Juliet'e gidiyoruz. Biz dün gezerken çok şanslıymışız. Yani sakin Verona'yı gördük. Evet. Juliet'e gelmişiz. O yüzden bu kalabalık. Gel.
Şu an Casa de Juliet'teyiz. Juliet'e Mektuplar filmini izlemedin değil mi sen? O burada geçiyor.
Ya.
Burada şey yapıyorlar. İnsanlar Juliet'e mektup yazıyor. Gönüllü bir grup insan da onu, o mektupları okuyup cevap veriyor. Buluyor. Juliet'in balkonu burası. Şurada da bir heykel var. Bunun göğsünü tutarsan aşkı bulacağının e, bir işareti imiş. Evet, e, kağıdı unuttuğum için buraya yazmak durumunda kaldım. Fişin arkasına, fakat umarım yapıştırabileceğim. Aa, bunlar sakız.
Ee, sen de birininkini çıkar, kendininkini yap.
Şuraya yapıştırayım, dur bant.
Evet, yalnız olanlar da ne yapıyorlar bilmiyorum ama ben böyle bir yöntemi tercih ettim.
Başardım.
Aşk, aşka aşığım.
Aşk için.
Evet.
Şuraya bak, koyabilirsin. Berma Metin'e sevgiler. Ee, Dom'a gitmeye çalışacağız. Dom Kilisesi'ne. Burası dün akşam geldiğimiz meydan. Akşam çok güzel bir atmosfer vardı. Herkes yemek yiyor. İşte bir huzur, sakinlik hakimdi. Ve alışveriş caddesi en ünlü.
Bizim cadde gibi.
Ünlü markaları bulabilirsiniz. İstiklal Caddesi gibi bir nevi, değil mi?
Şey değil miymiş burası? İnsanların pazartesi günü giyinip süslenip kıyafetlerini.
Kendilerini göstermek için geldiği bir caddeymiş.
Ay şu balkonlardan benim olsa.
Burası bir kule, bir şey kulesiydi. <laughs> Bu kulenin üstüne çıkıp şehir manzarasına bakılabilir. Ama biz dün e, bir tepeye çıktık. Şehri yukarıdan gördük yani. O yüzden bir daha çıkmamıza gerek yok buraya. E, burada pazar kuruluyormuş her gün. Taze meyve, yiyecek bir şeyler almak için ucuz ve ideal bir pazar.
Şu makarnalara bir baksa mıydık?
Bakalım makarnalara. Güzel bir makarna. Pelin bana ister misin? Hata yap. Ama hiç magnet almadım. Şu an çok pişmanım.
iki euro bak alabilirsin.
Bak bunlar güzel.
Böyle.
Alırız. Bologna. Biz Bologna'ya geldik.
Balon.
Daha sonra Floransa'ya indik. Şimdi Verona'dayız.
Oha, bu kadar var mı arada?
Evet. Daha sonrasında Milano'ya gideceğiz. Ve buradan hop to Turkey. <laughs> Hop to Turkey. Burası Piazza Erbe. Erbe means herbal. <laughs> İngilizce konuşuyorum. Erbe bitki demekmiş ee, ve her gün e, o pazarda bir şeyler satılırmış taze taze. Piazza Erbe'nin ismi oradan geliyormuş. San Anastasia Church. Şurası da San Patrignano Martire. Verona'da valla şu ana kadar hiç harita kullanmadım. Tabelalardan sadece yolu buluyoruz. Ee, şimdi Teatro Romano'ya gittik. O yukarı çıktığımız yerde. Duomo'ya gideceğiz hala. Kaç saattir Duomo'ya gitmeye çalışırken <laughs> sürekli başka yerlere geliyoruz.
Bu taraf.
Şimdi Duomo'ya gidiyoruz umarım.
Müziği duyabiliyor musun?
Duyuyorum, ne güzel. Yine o galiba şeyde, köprüde çalıyorlar. Gözlüğümü de çaldı birileri ama takmıyor şu an. <laughs> Sanırım bu sefer Dom'a geldik. Grazie.
Bir şey damladı.
Su, su görmedim mi geçerken ben çıktım orada. <laughs> Umduğum gibi değil tatlılar yani.
Evet ama pizza mesela biz margarita yedik hep. Ama çok güzel. Yani bizimkiyle tabii ki hiç alakası yok. Yani bizim yaptığımız pizza mıymış?
Makarna nasıldı?
Makarna of.
Ben çubuk alabilir miyim?
Ay evet.
Benim tam bir turist.
Ne? Çok bir şey.
Bir Bengisu'ların en mutlu olduğu an.
Bak aa bu ne?
Yabancı bir ülkedeki süpermarketler. Onun hepsini yiyecek misin Pelin?
Kakaolu kek. İkimiz yeriz.
<laughs> İkimiz bu koca şeyi.
Bence yiyebiliriz. Açız yani. Gerçi biraz tuzlu.
Tuzlu bir şey bulalım. Artık tatlı yemekten bayılacağım.
Ama Kinder iyi değil. Bundan bizde de var.
İşte bayıl.
Hangisini alayım? Aa,
Evet, mozzarella istersen ekmek ve mozzarella alıp yiyebiliriz.
San Lorenzo. Bir tane abla var, onu paylaşırlar. Böyle böyle yapıyorum. Herhalde böyle böyle yapıyorum.
Arena'ya tekrar gidiyoruz çünkü dün akşam gördüğümüz bize yetmedi. Dün şoktaydık, şimdi gerçekten Verona'da olduğumuzu anlıyoruz. Şu an arenadayız. Bu Kolezyum'a çok benziyor. Roma'daki Kolezyum'a çok benziyor. Eğer ki aklınızda soru işareti varsa, Verona'nın çok daha sakin ve güzel sokakları var bence. Bologna da güzel bir alternatifti çünkü ekonomik bir şehirdi. Fakat sanırım favorimiz şu ana kadar Verona ve Bologna. Verona videosunun sonuna geldik. Bir sonraki video Milano olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki durakta görüşürüz.